Merhaba. Hiç okuduğunuzu anlamadığınız oldu mu? Ya da duyduğunuzu anlamadığınız oldu mu? Mesela filme gidiyorsunuz, sinemada bir film izliyorsunuz. Yanınızdaki arkadaşla siz aynı konuyu, aynı filmi izlediğiniz halde anlamıyorsunuz ya da farklı anlıyorsunuz. Çok enteresan bir durum. Zaman zaman ben bu hisse kapılıyorum. Acaba yanlış mı anladım, yanlış mı duydum? Okuyorum, okuduğumu acaba anlamadım mı? Yanlış mı anladım? OECD Ekonomik ve Kalkınma İşbirliği Örgütü bir araştırma yapmış 2019'da. Dünyada toplumlar, insanlar okuduklarını anlıyorlar mı, anlamıyorlar mı? En çok hangi toplum, hangi topluluk, hangi ülke, hangi ülke insanı okuduğunu anlıyor. Bakın 2019'da yapılmış. Tesadüfen gördüm. 2020 ve 2021'ini aradım. Var mı yok mu, yapıldı mı yapılmadı mı bile bilmiyorum ama bulamadım. Belki de yapılmadı. Belki de değişik aralıklarla yapılıyor bu araştırma ama dediğim gibi Türkiye'de bu toplumlar arasında yapılmış ve çok enteresan. Türkiye sonlarda. Okuduğunu anlamayan insanlar, öğrenciler, toplum. Bakın okuduğunu diyorum. Bir de duyduğunu, dinlediğini anlamayanlar var. Sence yani sen kendini hangi kategoride değerlendiriyorsun? Okuduğunu, duyduğunu anlıyor musun? Yoksa işine geldiği gibi anlıyorsun ya da karşıdaki insanı dinliyor musun? Bu adam ne diyor? Acaba ne demek istiyor? Acaba Recep Tayyip Erdoğan ne anlatmak istiyor? Acaba Kemal Kılıçdaroğlu ne diyor? Meral Akşener ne diyor? Davutoğlu ne diyor? Muharrem İnce ne diyor? Babacan ne demek istiyor? Sedat Peker neyi kastediyor? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın duyduğunu, dinlediğini anlama konusunu anlatmaya, ima etmeye çalışıyorum. Okuduğun da ayrı bir şey. Kitabı okuyorsunuz, okuyorsunuz, okuyorsunuz ya da bir haberi okuyorsunuz, okuyorsunuz ama hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ve ne yazık ki bu toplumlar içerisinde dünyada Türkiye çok enteresan bir durumda. Hemen şimdi onunla ilgili bir yapılan araştırmayı, incelemeyi ve listeyi okuyacağım size. Hemen şu yakın gözlüğümü takayım. Şöyle, ülkelere göre temel yeteneklere sahip olmayanların nüfus içindeki oranları. Japonya 1. sırada, Finlandiya 2. sırada, Çek Republik yani Çek Cumhuriyeti 3. sırada, sırasıyla Hollanda, Norveç, Avustralya, İsveç, Yeni Zelanda, Estonya, Danimarka, Slovakya, Slovakya Cumhuriyeti yani Slovakya Republik, Avusturya, Belçika, Kore, muhtemelen Güney Kore'yi kastediyor, Almanya, Kanada, Litvanya, United Kingdom yani <laughs> İngiltere, İrlanda, United States yani Amerika, Polonya, Yunanistan, Slovenya, İsrail, Singapur, Türkiye ve Şili. Türkiye sondan ikinci sırada. Yani dünyada okuduğunu, bakın ülkelere göre temel yeteneklere sahip olmayanların nüfus içindeki oranlarını anlatıyor. Temel yetenek nedir? Mesela sayıyorsunuz. Matematik de dahil buna. Sadece şey değil. Yani okuduğu değil, matematik de dahil.
2, 4, 6, 8, 16, 32, 64 diye gidiyorsunuz. 64, 64'ten sonra bu kadar değil mi? Mesela benim kapasitem bu kadar. Sizin matematik kapasiteniz, yani ortalama yeteneğiniz nedir bilmiyorum. Yani sizin derken daha bireysel konuşayım. Mesela ben kendimden söz ediyorum. Senin. Zaman zaman ben bu endişeye kapılıyorum. Acaba duyduğumu anlamıyor muyum? Okuduğumu anlamıyor muyum? Türkiye dünya sıralamasında maalesef sondan ikinci sırada. Hemen bir üstte de İsrail var. Çok enteresan. Diyeceksiniz ki ya İsrail'de o kadar akıllı insan var. İşte o kadar az nüfus olmasına rağmen dünyayı yönetiyor falan diyorlar ama burada ayrıntı, burada özel durum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Toplumun genelini yöneten akıllı insanlar. Toplum için ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bakın, toplumu yöneten akıllı, yani sistem koyucular, öyle söyleyeyim. Gelişmiş ülkelerde genelde toplumu yöneten, sistem koyan insanlar var ve bunlar toplumun yararına bir takım şeyler yaparlar. Maalesef Türkiye'de böyle işlemiyor bu sistem. Daha doğrusu sistemsizlik demek belki de daha mantıklı, daha doğru olur. Ve Türkiye sondan ikinci sırada, birinci sırada Japonya. Çok enteresan. Japonlar daha akıllı, matematikte de okuduğunu anlayan insanlar sayısı anlamında da daha üst düzey, daha yüksek durumda. Peki biz neden sondan Şili'nin hemen bir üzerinde, Şilililer <laughs> bizden daha kötüymüş, sevinsek mi? Yoksa sonuncu olamadığımız için, sondan şampiyon olamadığımız için üzülsek mi? Bilemiyorum açıkçası. Ama şu bir gerçek var, tekrar söylüyorum. Sadece okuduğunu değil, aynı zamanda duyduğunu, dinlediğini de anlamayan bir kitle var. Neden? Çünkü karşımızdaki insanı bu siyah şapkalı adam denen bu tuhaf adam ne diyor? Ne demek istiyor? Acaba söylediklerinde haklı olabilir mi? Hep Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştiriyoruz ama acaba Recep Tayyip Erdoğan tarafından baktığımız zaman acaba biz yanılıyor olabilir miyiz? Recep Tayyip Erdoğan belki de haklı, belki de AK Partililer haklı. Biz yanılıyor olabiliriz. Olamaz mı? Mesela AK Partililere soruyorum şu anda. AK Partililer şöyle sorsa, Sedat Peker o kadar iddia attı ortaya. Acaba Sedat Peker haklı olabilir mi? Ya da geçin Sedat Peker'i, Kemal Kılıçdaroğlu'nu mesela nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar AK Partililer. Şunu soruyorlar mı kendilerine? Acaba ya Kemal Kılıçdaroğlu ya haklıysa? Hı? Yani aynı şey, hani az önce dedim ya Recep Tayyip Erdoğan için. Ya Recep Tayyip Erdoğan haklıysa, CHP'liler ya da muhalifler kanadından söylüyorum. Hep eleştiriyorlar, sevmiyorlar. Nasıl ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu sevmiyor AK Partililer, CHP'liler de Erdoğan'ı sevmiyor. Tabii kimse kimseyi sevmek durumunda değil.
Acaba Recep Tayyip Erdoğan haklı olabilir mi? İşte bu soruları sorduğumuz zaman hangisinin haklı, hangisinin haksız olduğunu anlamamız daha kolay olabilir. Şimdi benim için sorun. Ben bunları size anlatıyorum. Acaba ben haklı olabilir miyim? Ya da tekrar Sedat Peker'e geliyorum. Sedat Peker o kadar anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Savcılar biliyorsunuz harekete geçmiyor. Recep Tayyip Erdoğan aslında bir emir verse hemen Sedat Peker neredeyse paketlenip getirilebilir mi? O ayrı mesele. Hemen savcılar harekete geçer ve bu iddialar soruşturulur. Acaba Sedat Peker haklı mı? Eğer haklıysa Binali Yıldırım'ı acaba oğlu kandırıyor olabilir mi? Bakın sorular, sorular, sorular. Anlatılanlar, söylenenler. Acaba bu siyah şapkalı adam ne demek istiyor? Acaba Sedat Peker ne demek istiyor? Acaba Fatih Terim ne demek istiyor? Acaba Şenol Güneş ne demek istiyor? Acaba, acaba, şu acaba sorusunu hemen eklediğimiz zaman kafamızın bir yerlerine cevabını da aramamız lazım. Ve acaba haklıysa Sedat Peker, haklıysa bu siyah şapkalı adam, acaba biz suç mu işliyoruz? Günaha mı giriyoruz? Acaba birilerinin hakkını mı yiyoruz? Acaba suça, günaha ortak oluyor muyuz diye sormamız gerekmez mi? Ne dersiniz?